Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tüm pasta ve tatlılarınızda gönül rahatlığıyla kullanacağınız çok çok lezzetli, şahane bir krema tarifiyle geldim. Orta boyutta bir sos tenceremizin içerisine 1 litre sütümüzün tamamını boşaltalım. Eğer ıçık süt kullanıyorsanız 200 mililitre bardak ölçüsü ile 5 su bardağına denktir. Sütü ekledikten sonra hemen arkasından 1 çay bardağı dolusu toz şekerimizi ekleyelim. Şeker miktarını artırmayın. Bardak ölçülerimi malzemeler kısmında belirtiyorum. 1 çay bardağı dolusu nişasta, mısır ya da buğday hiç fark etmiyor. İkisiyle de aynı sonucu elde ediyorum. 1 çay bardağı dolusu tepeleme olacak şekilde un. 1 tane yumurta sarısını da ekleyelim. 2 tane ekleyenler var ama 1 tane yeterli arkadaşlar. Ben hep 1 taneyle bu sonucu elde ediyorum. El çırpıcısıyla birazcık karıştıralım. Karıştırma işlemi bittikten sonra hemen ocağın üzerine alıyoruz. Orta gözlü ocağımızda sık sık karıştırarak tam olarak kıvam sağlayana kadar, katılaşana kadar pişirme işlemine devam edelim. Eğer dilerseniz bu şekilde beyaz renk kullanmak isterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. İçerisine hiçbir şey eklemenize gerek yok. Ama ben içerisine 100 gram çikolata ekledim. Sütlü çikolata, bitter çikolata ya da beyaz çikolata da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen tercihe bağlı. 100 gram çikolatamızı göbek atıp kaynayan, güzelce fokur fokur olan tatlımızın içerisine atıyoruz ve ocağımızın altında kapatıyoruz. Çikolatayı ekledikten sonra kendi sıcağı ile erimesini sağlıyoruz karıştırarak. Kremanız daha koyu kahverenkte olsun istiyorsanız eğer tam bu aşamada bir yemek kaşığı dolusu kakao ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar çikolatamız eridikten sonra tatlımızı ocaktan alalım. Mutfak tezgahı üzerinde bu şekilde ara ara karıştırarak kabuklanmasın diye oda sıcaklığına gelene kadar bekleyelim. Tam olarak oda sıcaklığına gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Ara ara gidip gelip karıştırın. Oda sıcaklığına geldikten sonra farklı bir kabın içerisine alıyoruz. Şimdi içerisine bir paket toz krem şanti ekliyoruz. Eğer sade yapıyorsanız çilekli toz krem şanti, muzlu toz krem şanti de kullanabilirsiniz. Daha koyu renk kahverengi elde edecekseniz kakaolu krem şanti yapmanızı tavsiye ediyorum. Arkadaşlar mikser ile 2 dakika güzelce çırpalım. Daha sonra tüm pasta süslemelerinizde, tatlı süslemelerinizde bu şekilde kullanabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli, inanılmaz güzel bir kıvamda oluyor. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu tarifim de burada dursun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.